Derin Haber ekranlarından sağlıklı günler sevgili izleyenler. 4 Soru 1 Cevap programıyla bir kez daha sizinle birlikteyiz. Siyasi partilerin gençlik kolları başkanlarıyla Z kuşağını ve gençlik kolları başkanlarının nasıl çalışmalar gerçekleştirdiğini öğreniyoruz bu programda. Bugünkü konuğumuz ise İYİ Parti Gençlik Kolları Başkanımız Fatih Yasin Şahin. Başkanım öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk kardeşim. Teşekkür ederim.
Yoğun bir programınız var aslında ama bize vakit ayırdınız.
Evet.
Öncelikle nasılsınız?
Tabii ki, tabii ki.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Özet olarak alalım, sonra sorularla devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Çalışmamız çok yoğun ilerliyor. Karabük'te yeni bir yönetim oluşturuyoruz. İlçelerde ve üniversite kollarında bayağı bir çalışmalarımız var. Siyaseten ve ticareten çok yoğun bir gündemi olduğu için evet gerçekten zorlandık bayağı bir zaman bulmakta.
Hı hı.
Ama bugün işte geldik buradayız. Sizlere ben teşekkür ederim beni buraya davet ettiğiniz için. Bana bu imkanı sunduğunuz için.
Evet. Başkanım hemen birinci sorumla başlıyorum. Fatih Yasin Şahin kimdir? Nerelidir? Ne iş yapar? Siyasi hayatına nasıl başladı? Neler söylemek istersiniz?
Fatih Yasin Şahin aslen 29.04.1995 senesi Zonguldak doğumlu.
Hı hı.
Zonguldak'ta ilkokul ve lise hayatını geçirdikten sonra Karabük Üniversitesi'nde Mülkiyet Koruma ve Güvenlik bölümünden mezun oldu. Aynı zamanda şu anda Karabük Üniversitesi Safranbolu'da Turizm ve Otelcilik bölümünde okumakta. Fatih Yasin Şahin şu anda İYİ Parti'de Gençlik Kolları Başkanlığı yapıyorum. Parti kuruluşundan bugüne kadar hep partinin içerisindeydim. Partinin içerisinde siyasette aktif bir şekilde rol aldım.
Başkanım buradan hemen ikinci sorumuza devam ediyorum. İYİ Parti Gençlik Kolları ne yapar?
İYİ Parti Gençlik Kolları bizim asıl temel amacımız gençlik kollarını ortadan kaldırmak. İYİ Parti aslında ben Gençlik Kolları Başkanıyım. Ama ne var ki Meral Akşener'in söylediği gibi bu Cesurlar Hareketi ve ben gençler olmadan bu yolda yürümem diyen bir liderimiz var. Biz bugün siyasetin içerisinde diğer siyasi partilere baktığımız zaman en çok genci içerisinde bulunduran derken gençlik kollarında üyelerimizden bahsetmiyorum. Ana merkez, ana kademede en çok genci arasında bulunan yönetime katan parti biziz. Yani ana kademeye incelediğimiz zaman gençlik kolları yönetiyor gibi genel merkezde bizim çalışmalarımız var. Ne vardır? İşte partimizde bugün tamam var, yaşı ilerlemiş, artık siyasette kurt olan insanlarımız var. İnsanlarımız var ama yanında, hepsinin yanında birer tane kurmay olarak gençlerimiz var. 30 yaş altı insanlarımız var. Bunlara biz siyasette gençlik olanı kaldıracağız. Siyasetin içerisine gerçek anlamda gençlerimizi katacağız. Yani demek istediğim şu ki biz gençlik kolları olarak geleceğin siyasetçilerini bugünden oluşturmaya çalışan insanlarız. Bu özgüveni bu gençleri tanımak istiyoruz. Ya gençlerimizi biz diğer partilerde bir futbol takımının A takımı ve gençlik kulübü varken bizde gençlik kolları A takımı gibi as takım olarak ortaya sürülüyor ve her türlü eşleşmede, her türlü il, ilçe ve toplantılarda kesinlikle kesinlikle gençlerimizle beraber toplantılar yapıyoruz. Biz haftada bir olan gençlik kolları toplantımızı yapıyoruz. Aynı zamanda ilçe gençlik kolları başkanlarımızla beraber il toplantılarına katılıyoruz. Divan toplantısı oluyor. Kesinlikle il başkanımız Erol Selim bizleri de görmek istiyor. Bu toplantılar sonrasında koordinatörlerimizle, bölge koordinatörlerimizle Zoom üzerinden toplantılarımız oluyor 15 günde bir.
15 gün sonrasında ayda bir de genel merkez gençlik kollarıyla bizim toplantılarımız oluyor. Biz bu toplantılarda onların bize söylediklerinden çok biz onlara yorum yapıyoruz. Biz onlara katkı sağlıyoruz. Bunları sağlayan biz değiliz. Bunları sağlayan bize genel merkezimiz. Bize diyorlar ki kardeşim sen bunu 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 yap. Tamam, çok güzel. Peki biz ne yapalım? Sen bizden ne istiyorsun? Ne bekliyorsun? Ya ben sanmıyorum ki bizim parti kadar özgür bir şekilde ben koordinatörümle, genel merkez gençlik kolları başkanımla bu kadar rahat konuşabilmemin en büyük etkeni bizim gerçek anlamda özgürlük içerisinde bir parti yönetiyor olmamız.
İYİ Parti'nin gençlere baktığı açıyı biraz anlattınız. Peki Karabük'te gençlik kolları olarak yaptığınız çalışmalar var mı? Ya da yapmak için planladığınız çalışmalar var mı?
Planladığımız çalışmalar var. <clears throat> Ben Boğa burcuyum. Mükemmel olsun isterim her şeyim. Benim için ya bir şeyi yapmayacaksın ya da yapıyorsan tam yapacaksın.
Hı hı.
Ve bugüne kadar ben kafama koyduğum her şeyi yaptım dersen yalan olur. Ama her şeyi yapmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Birçoğunu da başardım. Başaramadıklarımın sebebi asla en büyük pay benim değildir. Yani ben elimden gelen her şeyi yapmışımdır. Bugün de ben İYİ Parti Gençlik Kolları Başkanı olarak projelerimiz var. Projelerimizi yapmaya başlayacağız. Fakat 2 ay kadar bir kısa süre oldu ben Gençlik Kolları'na atanalı. Daha yeni yeni işte il yönetimimiz oluşturuldu. İlçelerde bir iki tane ilçemizde yönetim oluşturuldu.
Hı hı.
Şu anda işte üniversite kolları ve diğer oluşturulmayan, yönetim oluşturulmayan ilçelerimizde yönetim oluşturma çalışması içerisindeyiz. Bu çalışmalar bittikten sonrasında biz aktif rol oynayacağız. Ha, ne oldu? Pasif kaldık. Nasıl pasif kaldık? Yönetimimiz daha yeni oluşmakta olduğu için aramızda işte tartışmalar oldu, görüşmeler oldu.
Hı hı.
Nasıl ki genel merkez beni eleştir diyorsa ben de partideki yönetimindeki arkadaşlarıma kardeşim beni eleştirin. Benim neyimi beğenmiyorsunuz? Neyi yanlış görüyorsunuz? Tabii çatışmaların, bu tartışmaların çıktığı yerde bir şeyler yavaş yavaş ilerliyor. Ama ne var? İl yönetimimiz oluştu. Oturdu. Artık planımız, programımız yerinde. Ne var ki üniversiteye yeni gelen arkadaşlarımız oldu. Hepsi tekrardan hoş geldiniz buraya bu arada. Yaklaşık olarak 25-30 tane il dışından gelen öğrencimizi biz ev yardımında bulunduk. Evlerine yerleştirdik.
Hı hı.
İşte eşya istediler. Eşyalarını bulduk. Yani madden nedir? Biz bir evi komple düzüp de buyur geç otur diyemedik. Çünkü biz maddi açıdan güçlü bir parti değiliz. Bunları yeni kurulan bir yönetim olarak yapmak bizim için güzel bir şey. Yeterli mi? Asla değil. Daha iyileri olacak mı? Bunları bir daha konuşmayacağız belki. Yani bu şekilde işte koltuk aldık da verdik. Bunları ben gülecek mevzu belki ama biz yeni kurulmuş yönetim olarak bence başarılı sergiledik.
Özellikle Millet İttifakı'nın ya da muhalif partilerinin umutla baktığı, onlara biraz daha güvendiği bir Z kuşağı söylemi var. Z kuşağına çok güveniyor.
Evet var.
Ama bir yandan baktığımızda da iktidar kanadının ve Cumhur İttifakı'nın Z kuşağı bakış açısı biraz daha farklı. Z kuşağının olmadığını ileri sürüyorlar. Size göre bir Z kuşağı var mı? İYİ Parti'nin Z kuşağına bakış açısı nasıl? Z kuşağı ile ilgili ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Bize göre Z kuşağı kesinlikle ve kesinlikle var. 98 doğumlu ve sonrası doğumlu olan arkadaşlarımıza biz Z kuşağı adı altında toplamaya çalışıyoruz. Ama şu var. Z kuşağı Tek tip bir insan oluşumu asla değildir. Ve Z kuşağında yani 98 doğumlu ve sonrası insanlar arkadaşlarımızda <clears throat> asla tek tipe, tek kalıba girebilecek insanlar yok. Şu anda teknoloji çağındayız. Bizim gençlik dönemimizde eve akrabamız geldiğinde ya da bir topluluğa babamızın arkadaş çevresine girdiğimiz zaman bir yorumda bulunamazdık.
Hı hı.
Bulunmaya çalışırdık. Babamız bize derdi ki oğlum sen sus. Ha, ben kendi babamı tenzih ediyorum. Çünkü babam her daim beni hep konuşturan tarafta oldu. Yani bugün ben bu programa çıkıp ya da ben bugün İYİ Parti Gençlik Kolları Başkanı olduysam bunun da babamın çok büyük etkisi vardır. Ama ben arkadaşlarımla çevremde gördüğüm zaman küçükken insanlara işte sen sus sen ne anlarsın? Senin yaşın kaç? Sen ne biliyorsun? Sen ne gördün? Kardeşim ben 1995 doğumluyum. Bana bugün diyorlar ki sen kaç doğumlusun? 95 doğumluyum. Sen 90'ları biliyor musun? Bana bildiğim yetiyor. Bilmiyor muyum? Hemen yazıyorum internetten, çıkıyor karşıma. 90'da ne varmış? Z kuşağı bugün babası diyor ki oğlum sen karışma, senin yaşın kaç? Sen yanlış biliyorsun. Sen nereden bileceksin? Adam telefonu hemen tık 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 basıyor. Sen yanlış biliyorsun baba diyor. Aha diyor telefon.
Hı hı.
Oku, sen oku. Ne oluyor? Böylelikle Z kuşağı artık kalıplarından sıyrılıyor. Z kuşağı dememizdeki sebep sizi alfabenin son harfiyle küçümsemek, küçük görmek değil. Ama bizim amacımız sizin varlığınızı bu ülkeyi kanıtlamak. 98 ve sonrası doğumlular demek zor geliyor belki de. Z kuşağı diyoruz. Ama siz bizim için az önce de söylediğim gibi bir futbol takımı varsa siz bu futbol takımında 30 milyon gençten bahsediyoruz. Z kuşağını kapsayan 30 milyon gençten bahsediyoruz. Z kuşağı yarın seçim olsa her 5 tane seçmenin bir tanesi sizin içinizden çıkıyor. Yani bizim için, sadece bizim için değil, bütün partiler için Z kuşağının çok büyük bir önemi var. Ama şu var, Z kuşağının değerini bilen tek parti bugün Meral Akşener'in partisi İYİ Parti ve İyi Gençlik. Bugün ben gördüğüm kadarıyla Meral Akşener'e çıkıp ben bu yolu gençler olmadan yürümem dedikten sonra gençlere bir değer arttı. Gençlerin yani bu seçimlerde gençlerin bir söz hakkı olduğu ortaya çıktı. Bugün televizyonlara çıkıyorsun, adam program yapıyor, yayın yapıyor. İlk sorulan soru senin cebinde ne telefon var? Ya benim cebimde ne telefon var? Var da bu telefon sayesinde ben bugünlerdeyim.
Hı hı.
Bu bilgileri, bu birikimi ben bu telefonun sayesinde öğreniyorum. Ve bu telefon artık lüks değil, bu telefon artık bir ihtiyaç. Arkadaşım uzaktan eğitim yaptın, evimde bilgisayar yok. Uzaktan sınav yaptın, elimde telefon yok. Nasıl yapacağım ben bunu? Asgari ücretin 2800 lira olduğu yerde telefon 10.000 lira. Tamam ama hangimizin cebinde 10.000 lira telefon var? Telefonumu göstereyim. Ben İYİ Parti Gençlik Kolları Başkanıyım. Benim telefonum 3.000 liralık bir telefon. Şimdi baktığınız zaman uzaktan eğitim yapıyorsan tabletini vereceksin. Uzaktan sınav yapıyorsan bilgisayarını sağlayacaksın. Teknolojik imkanları vereceksin. Şimdi diyecekler ki eskiden telefon mu vardı, eskiden bilgisayar mı vardı? AK Parti getirdi bunların hepsini. Ben diyeceğim ki eskiden çocuk oğlunu alıp yani baba oğlunu alıp sevemezken bugün baba oğlunu kucağına indirmiyor. Eskiler utanırmış. Benim dedem anlatır. Ben oğlumu kucağıma alıp da bir kere sevdim. Babam bir tek sende mi çocuk var? Sen ne yapıyorsun dedi. Dede diyorum bugün hayattaki en büyük pişmanlığım ne? Bir, çocuğumu alıp sevememiş olmam. İki, kızımı okutmamış olmam. Dedemin en büyük pişmanlığı bu ve bugün sizlere iktidarın ve iktidar ortağı MHP'nin yaptığı en büyük etken susturmak, ezdirmek ve sizi şekilden şekile sokarak değerinizi örtbas etmek. Sizden tek bir isteğim var ki zaten sizden istemesem siz bunun farkındasınız. Z kuşağısınız siz. Siz çok olağanüstü değere sahip insanlarsınız.
Siz yarın 2023 seçimlerinde en büyük söz hakkı olan kesimin bir tanesisiniz. Lütfen kararlarınızı verirken bu konuşmaları dikkate alarak verin. Geleceğinizi siz tayin edeceksiniz. Bugün 5 milyon KYK borcu var. Bunları ödeyemiyoruz. Devlet bunları borç olarak veriyor. Çocuk öğrenciyken borçlandırılıyor. 280 bin öğrenciye de haciz gönderiyorsun. Peki sen öğrencinin nesini alacaksın? Bir kalem var, bir defter var. Zaten okul bitmiş. Kalem de işe yaramıyor, defter de işe yaramıyor. Yani ne yapmamızı bekliyorlar? Bu bir gence yapmanız gereken en büyük temel haklar: 1. Nefes alma, yaşama. 2. Beslenme. 3. Eğitim. Ama biz bu eğitimi kendi ülkemizde, kendi vatandaşı, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyken borçlanarak yapıyoruz. KYK sağlık diyor, KYK'ya para ödüyorsun. Yani bir miktarını devlet ödüyor ama bir miktarını da sen kendi ödüyorsun. <clears throat> Nasıl olacak? 600 lira burs veriyoruz. 600 lira burs veriyoruz bir sana diyor. Çık bangır bangır konuşuyor. Allah razı olsun. Veriyorsun ama nereden veriyorsun? Burs vermiyorsun kardeşim. Kredi veriyorsun. Bunu bankalar da veriyor. Senin bankadan ne farkın var? Faiz işliyorsun kardeşim. Sıfır faize vermiyorsun. Haciz gönderiyorsun. Nasıl olacak? Bu gençler size yarın oy versin istiyorsunuz. Nasıl olacak? Ben Z kuşağının çok 98 diyorlar ama 98 olduğuna inanmıyorum. En minimum 95 olması gerekiyor. 95 ve sonrası. Neden derseniz işsizlik almış başını gidiyor. İnsanlar mezun oluyor, okuyor. Ailesi onlar için kendisi yemiyor, çocuğuna gönderiyor. Elektrik yakma, fatura az gelsin çocuğa göndereceğiz. Öyle olsun, böyle olsun. Bunları yaparken, fedakarlık yaparken bakıyorum A101'de, işte Şok'ta, BİM'de gidin tezgahtarlarla konuşun. Sen kimsin diye sormayın. Sen hangi okul mezunusun diye sorun. Direkt sorun. Yani lise mezunu varsa eğer acaba kimden torpil yaptı da girdi? Bakın marketlere nereden torpil yaptı da girdi acaba çok merak ediyorum. Mezun. Hepsi üniversite mezunu. Adam okumuş, okumuş, okumuş. Ben inşaat sektöründeyim. İnşaat sektöründe yanımda çalışan öğretmenlik mezunu arkadaşım var. Şu anda yok ama vardı. Ya adama keseli getir gel derken ya bir düşünüyorsun, bu bir öğretmen. Bu yarın senin çocuğunu okutacak mı insan? Ne yapabilirsin? Ama bu çocuk çalışmak zorunda. Ya bunun yeri market mi? Bunun yeri inşaat mı? Tamam, ekmeğini her yerden kazanacaksın. Ben inşaat küçümsemiyorum. Kendim bedenen çalışıyorum. Ellerimin durumu ortada. Ben ekmeğimi çalışarak kazanan bir insanım. Ben esnafım, patronum, küçük de olsa bir iş adamıyım ama ben kendim çalışarak bedenimle kendi paramı kazanıyorum. Ya şimdi baktığımız zaman tabii ki de her işte çalışacaksın. Gelirini sağlamak için, kendi yaşamını sürdürmek için bunları yapacaksın. Ama bunları yaparken de üniversite açtık, okutuyoruz dediğin zaman okutmak tamam artık. Okutmak eyvallah, okutuyorsun. Artık borçtan bir şekilde okutuyorsun. Ama okuttuktan sonrasında ne yapıyorsun? Ne olacak bu çocuk? Ben bilmiyorum. Meral Akşener'in yolunda bunların hepsine çözüm bulacağımıza inanıyorum. Hem de en içten, yürekten inanıyorum.
Başkanım, buradan aslında aynı zamanda ben de bir KYK mağduruyum. Güzel bir konuya değindiniz. Buradan son soruma geçiyorum. Dördüncü soruma geçiyorum. Özellikle genelde ve yerelde çeşitli söylemler var. Millet İttifakı ile ilgili. Millet İttifakı'nda çatlaklar olduğu, pek güvenilir bir ittifak olmadığı yönünde ve bununla beraber yerelde de aslında geçtiğimiz haftalarda İYİ Parti meclis üyesi istifa etti ve benzer bir açıklaması var yine.
Evet.
Meral Akşener'i eleştiriyor, İYİ Parti camiasını eleştiriyor. Genel olarak değerlendirdiğimizde İYİ Parti şu anda ne durumda? Parti içinde çatlaklar var mı? Ve 2023 seçimlerinde İYİ Parti nasıl bir konumda olacak size göre? Çalışmalar ne durumda?
İttifak ne süreçte nasıl ilerliyor dediğiniz zaman ittifak şu anda gayet başarılı bir şekilde ilerliyor. Bu hem yerelde bu şekilde hem genelde bu şekilde ilerliyor. Tabii ki de fikir ayrılıkları olacak. Biz aynı parti içerisinde bile fikir ayrılıklarına düşerken tabii ki de iki ayrı parti, iki ayrı lider, iki başlık olduğu sürece bu şekilde olacak. Fikir ayrılıkları olacak. Genel merkezde genel başkanımızın Meral Akşener'in fikriyle Kılıçdaroğlu'nun fikri uyarken yönetimin fikri uymuyor ve bu durumu değiştiriyor. Tabii ki de öyle olacak çünkü biz özgür bir partiyiz, özgürlüğü savunan bir partiyiz. Bunun için genel başkan ne derse değil, yönetim kararıyla alınan sonuç itibariyle ne denirse o oluyor. Zaten genel merkezde genel başkanımızın da söylediği gibi ben Cumhurbaşkanlığı adayı değilim, ben Başbakanlığı adayım. Cumhurbaşkanlığında ittifakımız sürecek ama başbakanlık seçimi olduğu zaman ben aday olacağım. Bunu bugün Kılıçdaroğlu kabul eder mi, etmez mi? O gün gösterecek. Kabul etmezse biz ayrı iki parti olarak yolumuza devam edeceğiz. Yani biz ana bir baba bir kardeş değiliz. Biz aynı göbek kesilmedi. Yani biz farklı partileriz arkadaşlar. Bugün ittifak boyutunda ilerleyen bir iki partiyiz. Bizim bugünkü konumumuz, bugünkü sürecimiz bu şekilde ilerlemek zorunda ve fikir ayrılıkları olarak da ilerliyor. Tabii ki de her konuda biz hemfikir değiliz. Bizim istediklerimiz ortada, onların istedikleri ortada. İkimiz ortak bir toplantıda, görüşmede bunların sonuçlarına vakıf oluyoruz. Ne var ki yarın Genel Başkanımız Meral Akşener'in de söylediği gibi yarın Cumhurbaşkanı seçimini aldıktan sonra parlamenter sisteme geri döneceğiz ve Meral Akşener kendisi ortaya basa basa söyledi. Ben başbakanlığa adayım. Bugün hiç kimseye sormadan, yani sormadan derken ittifak halinde olduğu kimseye sormadan bunu söylüyor. Medeni cesaretine güvenerek bunları söylüyor. Yani demek istiyor ki bugün böyleyiz ama yarın parlamenter sisteme geçeceğiz. Geçtiğimizde ben adayım. Bunu bugün kabul ederler, etmezler. Etmezlerse ittifak bozulur. Herkes kendi yoluna devam eder. Yarın muhalefet olarak karşılaşırız. O sebepten dolayı bizi ittifak olduğumuz partilerle tabii ki de can ciğeriz şu anda. Ama yarın her parti olduğu gibi biz de dağılacağız. Cumhurbaşkanlığı aldıktan sonra.
Teşekkür ediyorum başkanım. Aslında İYİ Parti'nin ve İYİ Parti Gençlik Kolları'nın gençlere nasıl baktığını ve çalışmalarınızın ne doğrultuda ilerlediğini özetlemiş oldunuz, anlatmış oldunuz.
Rica ederim.
Son olarak buradan gençlere neler söylemek istersiniz? Üniversite öğrencileri geldi uzun bir aradan sonra yüz yüze eğitimle başladı bildiğiniz üzere.
Evet.
Neler söylemek istersiniz son olarak?
Burada yaklaşık bir 15-20 dakika belki daha fazladır konuşuyorum ve farkında mısınız bilmiyorum. Yerelde ve genelde konuşmalarımın hepsinde sizler varsınız. Ben burada partimizin benden istediği ve bizim de partimizden istediklerimiz gençleri yok saymasınlar. Gençler gerçekten bu ülkede bir söz sahibi ve güçlü bir yumruk. Siz eğer kendinizin farkına varırsanız yarın oyunu, kaderi, her şeyi siz değiştirebilirsiniz. Ha, değiştirebilirsiniz derken kötü anlamda söylemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni en üst seviyelere taşıyacak seviyeye getirecek olanlar sizlersiniz. Biz sizlere güvendik. En başta söylediğim gibi Meral Akşener'in, liderimizin, İYİ Parti Genel Başkanımızın söylediği gibi ben bu yolu gençler olmadan yürümem. Size çok büyük değer veren bir genel başkanımız var. Yönetimimiz var. Sizden istediğimiz yarın seçimlerde oy kullanırken bunları unutmayın. Bugünlere kadar yaşadıklarınızı unutmayın. Tamam, siz 2000 öncesini bilmiyorsunuz, 98 öncesini, Recep Tayyip Erdoğan öncesini bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Ya ben İnsan doğar doğmaz kendisini bilmez. Ama ne var? Elimizde Z kuşağı dediğimiz kuşakta telefon var. 3 yaşından itibaren artık insanlar YouTube'da video seyrediyor. Bakın, görün. Ya bugün bir ev almak ne kadar zor. Bugün bir ev almak ne kadar zorken geçmişteki babalarımız, dedelerimiz, amcalarımız 3'er katlı, 4'er katlı ev yapmış. Bugün satıp satıp yediğimiz arsaları almış. Ya bunları da parayla yaptılar. Geçmiş bu kadar kötü olsaydı bunlar olmazdı. Zorluk çekmişler mi? Çekmişler. Yürüme işe gitmişler. Yürüme işten gelmişler. Bunların yapmasındaki sebep dolmuş yokmuş yürüme gitmişler arkadaşlar. Telefon yokmuş, almamışlar. Ya belki telefon olsa telefon alacaklardı. Bu telefon cep telefonu vardı da mı almadılar? Ya bakın işte bizim zamanımızda yağ kuyruğu var diyorlar. Bizim zamanımızda hastanelerde sıra var diyorlar. Bekliyorduk diyorlar. Ben bugün randevu almaya çalışıyorum. Kız arkadaşıma randevu almaya çalışıyorum. Randevu vermiyor. Bakın 3 ay sonra sen veriyor demiyorum size. Randevu vermiyor diyorum. Yani bunları göz önünde bulundurun. Bunları göz önünde bulundurarak ülkenin geleceğini sizler belirleyin. Ayrıca bugün 11 Kasım ama işte, dün 10 Kasım'da Atatürk'ü rahmet ve minnetle anıyorum. Sizin aracılığınızla çok teşekkür ederim. Bana bu imkanı tanıdığınız için Derin Haber Medya grubuna da çok çok teşekkür ediyorum. Minnettarım. Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Atatürk'ü de andınız aynı zamanda. Bize bıraktığı miras sayesinde özgürce, rahatça burada fikirlerimizi konuşabiliyoruz, tartışabiliyoruz, eleştirebiliyoruz.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Yıllar önce verdiği büyük mücadele ve savunduğumuz, savunmaya devam edeceğimiz bir cumhuriyet var.
Aynen öyle.
Ben de tekrar saygıyla ve minnetle anıyorum. Evet sevgili Karabük Derin Haber takipçileri, Fatih Yasin Şahin, İYİ Parti'nin gençlere bakış açısını sizler için anlattı. Bugünlük programımız bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.
İyi akşamlar.